Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Valorant'ta F P S'inizi biraz daha nasıl arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle başlat menüsüne oyun modunu aç kısmı var. Burada oyun modunu kapalı konuma getirin. Bu açık veya kapalı çok fark etmiyor ama genelde bazı oyunlarda açıkken bazı oyunlarda kapalıyken daha çok F P S alabiliyorsunuz. Valorant için kapalı durumda durması daha iyi. Bundan sonra yakalamalara geldiğinizde ben oyun oynarken arka planda kaydet ve bir oyunu kaydettiğimde sesi kaydet butonları var. Bunları da kapalı konuma getirmeniz gerekiyor. Bundan sonra masa üstündeki Valorant simgesine sağ tıklayıp özellikler, buradan dosya konumunu aç diyoruz. Bu kısma geldikten sonra burada gördüğünüz Riot Client'tan bir geri geliyoruz Riot Games'e. Buradan Valorant'a giriyoruz. Valorant'ın içine Live klasörüne giriyoruz. Bu klasöre geldiğimizde sağ üstte ara live kısmına nokta exe yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Karşımıza iki tane exe çıkıyor. Bunlara sağ tıkla, özellikler dedikten sonra uyumluluk kısmına gelip tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırak tikleyip uygula ve ardından tamamlıyoruz. Aynı şeyi ikinci exe'de de Valorant Win altmış dört Shipping'de de uyumluluk kısmında tam ekran iyileştirmelerini devre dışı olarak, devre dışı bırak olarak yapıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra oyunu açıyoruz. Oyunu sol üstten ayarlar sekmesine basıyoruz. Oyun bende İngilizce. İngilizce ise eğer bu şekilde takip edebilirsiniz. Türkçe ise ben Türkçesini söylemeye çalışacağım zaten. Buradan videoya geliyoruz. Videodan genel kısmına geliyoruz. Bu çözünürlüğümüz. Çözünürlüğü ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak kullanıyorum ve yüz kırk dört hertz olarak kullanıyorum. Burada çözünürlüğünüzü ne kadar düşürseniz F P S'iniz o kadar yükselecektir ama görüntü kaliteniz de bir o kadar düşecektir. Benim ekranım yüz kırk dört hertz olduğu için burada yüz kırk dört hertz gözüküyor ama sizin ekranınız eğer altmış hertz ise burada altmış hertz olarak gözükecektir sizde. Yani size bağlı. F P S'ten kazanmak istiyorsanız biraz görüntü kalitesinden zaten feragat etmeniz gerekiyor. Bunu aşağı çektikçe F P S'iniz artacaktır. Daha sonra görüntüde tam ekran oynamanız önemli. Pencereli de oynarsanız, yani Windows modda oynarsanız eğer F P S'inizde düşüklük göreceksiniz. Daha sonra bu zaten kullandığım monitör seçili bende. Burada dolduru seçip uyguladıya basıyorsunuz. Daha sonra alt kısmı anlatayım. Bu eğer laptop'tan oynuyorsanız, ben laptop'tan oynamıyorum. Masaüstü bilgisayardan oynuyorum. Laptopunuz şarjdayken F P S'in ne kadar limit koyacağını belirliyor. Ben bunu off yaptım. Daha sonra menüde F P S'inize ne kadar limit koyması gerektiği kısmı. Bunu on yaptım. yüz kırk dört hertz olmasına rağmen menüde boşuna ekran kartını yormanın bir anlamı yok. altmış F P S zaten menüde gayet akıcı bir şekilde yeterli oluyor. Bu yüzden altmış yaptım. Bu kısımsa alt tab çektiğiniz durumlarda oyunun arkada kaç F P S'te çalıştığını belirtiyor. Bunu da otuz yaptım. Zaten alt tab şeklinde oyundaki F P S'in hiçbir önemi yok bizim için.
Bu limitliyor. F P S'inizi limitleyen bir yer. Ben bunu off yaptım çünkü zaten yüz otuz, yüz elli, yüz altmış arasında bir F P S alıyorum çatışmalarda vesaire o durumlarda. O yüzden off yaptım. Bunu siz kendinize göre yapabilirsiniz. yüz kırk dört hertz monitörü olanlar yüz kırk dört yapabilir ve on yapabilir. Daha sonra grafik kalitelerine geldim. Burada materyal, doku, ayrıntı ve arayüz kaliteleri var. Bunların hepsini low yapmanızı öneririm. Fakat benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Ben A M D bir sistem kullanıyorum. Ben de doku kalitesini medium yaptığımda, yani orta yaptığımda düşükten daha fazla bir F P S alıyorum ben. Hani bunu siz kendi sisteminize de deneyebilirsiniz. Daha sonrasında vignette ve V-Sync ayarları, bunları off yapıyoruz. Daha sonrasında kenar yumuşatma ve eş yönsüz filtreleme. Bunları ben ikisini de kapalı ve en düşük ayarlarda oynuyorum. Daha sonrasında netliği arttır kısmı var. Bunu off da yapabilirsiniz, on da yapabilirsiniz. Bunu da denemeniz gerekiyor. Aslında çok bir F P S farkı olmuyor. on da yapabilirsiniz bunu, yani açık olarak yapabilirsiniz. Daha sonrasında gelişmiş görseller var. Bunları kapalı yapabilirsiniz. Bozulmalar kapalı olacak ve gölgeler kapalı olarak olacak. İstatistiklere geldiğimizde burada F P S'imizin ne kadar aldığımızı sol üstte gösteren bir kısım. Ben bunu sadece text olarak, yani sadece burada yazı olarak gözükmesini istediğim için text only'e bastım. Siz bu iki seçeneği de açarak bağlantınızı yukarıda görebilirsiniz. Herhangi bir kopma yaşıyor musunuz? Pinginiz ne kadar oluyor? Bunları görebilirsiniz. Son olarak görüntü bize yetmedi, sesten de kısalım derseniz, ki ses F P S'i etkileyen bir durum. Buraya geldiğinizde en sağdakine bastığınızda burada oynanış ve ajan çeşitleri var. Buradan ajan çeşitleme var. Burada eğer bu ikisini de kapatırsanız F P S'iniz biraz daha artacaktır. Bunlar oyununuza engel değil. Eğer daha da F P S'im artsın diyorsanız bu ikisini de kapatabilirsiniz. Böylelikle videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer anlattıklarım işinize yaradıysa videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.